Merhabalar kıymetli takipçilerim, değerli dostlarım. Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Kış ayları geldi. Bizler de sizler için enfes lezzetleri hazırlarken bir de çorbalara yer vermeye başladık. Bugün de sizlere çok güzel ezogelin çorbası hazırlayacağız. Bunun için öncelikle malzemelerimizi sayalım. Şöyle bir çorba kasesi mercimek, 2 çorba kaşığı un, 1 baş piyazlık doğranmış kuru soğan, 3 çorba kaşığı sıvı ayçiçek yağı, 1 çorba kaşığı kuru nane, yarım çorba kaşığı tuz, 1 çorba kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 çorba kaşığı bulgur. Malzemelerimiz bunlar. Mercimeğimizi yıkadık. 2 litre kaynar suyun içerisine ilave ettik. Ardından doğramış olduğumuz kuru soğanları suyun içerisine ilave ettik ve bulgurumuzu da ilave ediyoruz. Tuzumuzu da ilave ediyoruz. Tuzumuzu da ilave ettikten sonra kaynamaya bırakıyoruz ve çırpma teli yardımıyla güzelce karıştırıyoruz. Burada bulgur çok önemli. Gerçekten bulgur ezogelinde olmazsa olmazlardan bir tanesi. Şu üzerine çıkan tortuları kesinlikle almanız gerekiyor. Çünkü kötü bir tat bırakabilir. Ağzınızda, damağınızda olmasın. Şöyle üzerine çıkan tortuları bir kepçe yardımıyla güzelce alırsanız çok lezzetli olur ezogelin çorbanız. Şimdi kapağını kapatıyorum. Çorbam kaynamaya başladı. Ben de bu arada çorbamın sosunu hazırlamaya geçiyorum. Önce sıvı ayçiçek yağımı bir tencereye koyuyorum. Altını yakıyorum ve ısınmaya başlayan yağıma birazdan unumu ilave edeceğim. Evet, yağım ısındı. 2 çorba kaşığı unu ilave ediyorum ve unumu kavurmaya başlıyorum. Çırpma teli yardımıyla yaklaşık 2 dakika boyunca sürekli kavuracağım ben bunu. Hafif bir süt kahverengisi dediğimiz kahverengiliği alınca tabii ki işlemimizi durduruyoruz. Fazla da yakarsak bir yanık tat kokusu gelir. Bu da iyi olmaz. Süt kahverengisi oluncaya kadar görmüş olduğunuz zaten bir köpük hale geldi mi hemen salçamızı ilave ediyoruz. Salçayı da ilave ettikten sonra yaklaşık 1-2 dakika boyunca güzelce kavuruyoruz. O salçanın güzel kokusunu zaten hissedeceksiniz, alacaksınız. Ardından böyle bütünleşecek. Bütünleştikten sonra da pul biber ve kuru nanemi ilave edeceğim. Sosumuza hemen kuru nane ve pul biberimi de ilave ediyorum. Ardından tekrar karıştırma ve kavurma işlemim devam edecek. Bunu evinizde, restoranınızda, her yerde yapabileceğiniz basit ve pratik bir ezogelin çorbası tarifi. Ve burada iki aşamada da nane ve pul biber de burada kavruluyor güzelce, aromasını bırakıyor. Şimdi kemik suyum veya da et suyunuz evde ne varsa şöyle bir çorba kasesi et suyu ilave ettim. Evimde vardı, kaynatmıştım daha önceden. Sizin de evinizde varsa kullanabilirsiniz. Yoksa et bulyon veya da tavuk bulyon kullanabilirsiniz sosunuza. Daha sonra Et suyunu ilave ettikten sonra sosumuzu güzelce açıyoruz. Açmış olduğumuz sosu kaynatmış olduğumuz mercimeğe ilave edeceğiz. Rengini görüyorsunuz. Güzel bir renk. Ve bu sosu hemen çorbamızın içerisine ilave ediyoruz. Mercimeğimiz zaten kaynadı. Bulgur ile beraber kaynamıştı. Bulgur ezogelinde olmazsa olmazlardan bir tanesi. Kesinlikle bulgur kullanın. Ve bu çorbada çok güzel lezzet elde edeceksiniz. Evet, mercimeğimiz kaynadı. Sosumuzla birleştiriyoruz. Artık sosla birleştikten sonra 2-3 dakikada kaynatıp güzel fokurdayınca kaynama işlemini sonlandıracağız. Tabi güzelce de karıştırmamız gerekiyor. Ve fokur fokur kaynamaya başladı. Artık servisimize alacağız çorbamızı. Bu arada bebeğim de ağlıyor evde. Hepinizin ellerinden öper. Evet, artık çorbam hazır. Şöyle geniş bir kaseyi aldım. Eskiden lokantalarda bu tabaklarda sunum yapılırdı. Şimdiki çorba kaselerinde değil. Halen de ben o klasiği kaybetmek istemiyorum. Bazen de müşterilerime de bu şekilde ikram ediyorum. Tabii ki eski nostaljik anıları hatırlamaları için. Şöyle üzerine biraz da hafif nane ile pul biber ile süsleyeceğim. Umarım bu tarifimizi beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hepinize sağlıklı, huzurlu, güzel günler diliyorum. Allah'a emanet olun. İyi ki var.